Omkar, ben senin annenim. İyiliğini isterim değil mi? Ha? Mayura'yı seviyorsan tabii ki onunla evleneceksin oğlum. Ama bunu neden doğru yoldan yapmıyoruz ha canım? Beni dinle. Yarın mabede gidelim. Biraz sabırlı ol. Bir gün daha canım olmaz mı? Bugün Narmada Nehri'ne git canım ve mabette dua et. Yarın Mayura'nın evine de gideriz, tamam mı?
Tamam. Ben tabağı hazırlayayım. Ve bu akşam nehrin orada Tanrı'ya dualarımı edeyim anne, tamam mı? Bu arada yarın için hazırlıkları da tamamlayalım. Ha evet. Yarın uğurlu tabağı onlara da götürelim. Anne, Piyuş'u arar mısın? Eminim mutluluktan uçacaktır. Evlenmemi dört gözle bekliyordu. Sonunda istediği oldu. Düğünümde dans eder artık. Anne, şalı başıma örtsene.
Hı. Tamam.
Bir şey sakladığınızı neden bana söylemediniz? Odan gerçekten çok güzelmiş. Aa, affedersin. Sana sormadan odana baktım. Eğer bir kişiyi tanımak istiyorsan odasına bakman yeter. Ben de bakabilir miyim?
Tabii.
Teşekkür ederim.
Otursana. Neden ayaktasın? Hanımefendi, ben size dürüst olacağım. Ben inşaat mühendisiyim. 60 bin rupi kazanıyorum. Eminim siz benden daha fazlasını kazanıyorsunuz. Düğünden sonra da çalışabilirsiniz. Eşimin çalışmasına inanın asla engel olmam ben. Yani tabii siz de kabul ederseniz. Ve ev işlerini düşünmenize gerek yok. Ben de size yardımcı olurum. Demek istediğim siz de isterseniz yani. Biraz kendinizden bahseder misiniz? Hep ben konuştum da.
İlk defa biri benimle gerçekten ilgileniyor. Beni önemsiyor.
Aa!
Kız kardeşim Mayura.
Özür dilerim. Sana sürpriz yapmak istemiştim ve yatağın altına girdim ama çok özür dilerim. Ablamın hiç haberi yoktu. Bu benim hatam. Aa!
Dikkat et canım. Düğünde dans etmek istiyor musun? Dikkatli olmalısın.
Teşekkür ederim Tanrım. Sonunda ablam birini bulabildi. Mabedde adak sunacağım.
Bu yol Narmada kıyısına gidiyor. Hindistan'da her insan buraya dua etmeye gelir ama trafikten hareket edilmiyor. Şehrin imajına zarar veriyor. Bu yolu genişletin. Buraya gelen insanlara bizim de bir hizmetimiz olsun, tamam mı? Yarına kadar yapılmasını istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.